İstanbul'un kralı her zaman biziz. İstanbul'un kralı. Bizler küçük. Bizler küçük. Tamam tamam. Tamam tamam.
Geldik biz.
Aa, oradan karşıda. Burada burada. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. bin dokuz yüz altmış sekiz oldu aşkımız. Yeşil akar bizim kanımız. Küçük feda olsun sana canımız. Ölene kadar hep senin yanındayız. La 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 la. Bizler küçük ölür. Bizler küçük ölür. altmış sekizde doğdu hep. Babacısına sevdi bu kadar. Kapına kadar. Giriş neresi? Doğdu hep. Babacısına sevdi bu kadar. Seni sevmekte sokak değil. Kapına kadar. Küçük ölür. Abi şuraya bak, sen küçük köydeyiz ya. Alper. Evet, burası köy içi, bizler küçük köy. Hiçbir şey değişmez. Burası mı giriş? Burası burası.
En son öbür taraftan
Ha buradan diyoruz. Çek beni çek. Üstü için ay kralım. Vurmayın vurmayın lan. Emin.
Altlarınızda patlarlar, başlarında optik reis var. Hayalini bulmuş, küçük köylü olmuş, alayına gideri koymuş.